Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bayram tatili sonrası meclisi yoğun bir gündem bekliyor. Meclisin önüne gelecek düzenlemelerin içinde çok önemli reformlar da bulunacak. Bunların en başında ev kadınlarının erken emekliliği geliyor. Ev kadınları isteğe bağlı şekilde emeklilik için başvurduğunda sigorta primlerinin 3'te 1'ini devlet ödeyecek. Böylece asgari ücret üzerinden prim yatıranın 25 bin lira ödemesi devletten sağlanacak. Öte yandan Bağ-Kur prim eşitlemesiyle 5 yıl erken emeklilik için de adım atılması bekleniyor.
Milletvekili Katip Üye Rümeysa Kadak, İstanbul Milletvekili.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek bu yeni düzenleme ile ev kadınlarının sosyal güvenceye sahip olmaları ve emekliliklerinin desteklenmesi amaçlanıyor. Bu düzenleme ile isteğe bağlı sigorta primlerinin 3'te 1'i devlet tarafından karşılanacak. Şu anki asgari ücret üzerinden hesaplandığında en düşük isteğe bağlı sigorta primi 6.400 lira 80 kuruşken düzenleme uygulandığında devlet bu tutarın 2.133 lira 60 kuruşunu destek olarak ev kadınlarına verecek. Böylece ev kadınları ayda 4.260 lira 20 kuruş ödeyerek emekli olabilecek.
Bu mu? Yani çünkü faiz artırımının gerekli olduğu yönünde adımlar.
Öte yandan emeklilik yaşının kadınlarda çocuk sayısına göre esnetilmesi konusu da gündemde. Burada bazı mesleklerde uygulanan yıpranma payı modelinin çalışan kadınlar için de çocuk sayısına göre uygulanması durumu söz konusu olacak. Kadınlara emeklilik konusunun dışında geçtiğimiz yıldan bu yana merakla beklenen Bağkurlu küçük esnafın prim gününün SSK'lı çalışanın prim gününe eşitlenmesi. 1 milyon küçük esnafın 6.000 prim gününün 7200 güne çekilerek 5 yıl erken emekliliğinin önü açılacak. Düzenlemeden 10 ve altında kişi çalıştıran esnaf yararlanabilecek.
Yani böyle bir şey olmadı.